Sana sitem yaraşmazdı. Bana da sitem etmek yakışmazdı. Ey Rab, ey Rab, 30 senedir ben hep bu terbiyesizliği ettim. Azametin hakkı için beni de cemaati de bağışla. Azametin hakkı için bağışla. Ben maratona çıktığınız yolun çok çetin olduğunu size anlatıyordum. Sizi bekleyen işler adına mesuliyet ve mükellefiyetinizin sınırlarını gözünüzün önüne sermek için bir dertli, sinesi delik birisi olarak bir ahu enin olup, bir iniltili çığlığı olup huzurunuza geldim ve bu arada inkisarımı dile getirdim. Bunu da benim insanlığıma verin. 50 senelik bir türlü kabuk bağlamayan yarama verin. Zannediyorum sizin de o kadar yaranız var. Vardır. Hz. Muhammed cemaati olup da yaralı olmamak mümkün değil. Vardır. İnliyorsunuzdur. Geceleriniz onun şahidi olsun. Ben de hakkınızda hüsnü zannımın şahidi olacağım. Bana o kadarcık iki kelimecik konuşma fırsatı verin. Şahidi olacağım. Bilenin iradelerinizle, yolun çetinliğine rağmen hadiseler karşısında pes etmeyin. Çokları bir miktar yürür de bu yolda, dönemecin birinde başlarına gelen şeylerle bıkar. Tedbir der, ihtiyat der, teyakkuz der, kenara çekilir. Etliye sütliye karışmazlar ve rahat ederler. Ama yol bu değildir. O böyle yapmamıştır. Onun yapmadığı şeyleri makul görmeden, şeytandan Allah'a sığınıyor gibi Allah'a sığınırım. O ihtiyat değil, irtidattır. O tedbir değil, geriye gitmektir. O teyakkuz değil, gaflete dalmaktır.
Bin dönemeç karşınıza çıksa sarsılmadan hep aynı şeyi söyleyeceksiniz. Bir güfte bestesini siz yapacaksınız. Çıktık dikenli yollara, dönmemeye karar verdik geriye. Bestelenir mi bu bilemeyeceğim. Çok yakışıklı bir şey olmadı. Ama şu andaki hissiyatımın ifadesidir. Çıktık dikenli yollara, söz verdik Allah'a, geriye dönmeyeceğiz. Bizim bestemiz olsun. Dönersek kalleşiz. Dönersek kalleşiz. Söz verin. Ancak o zaman mesafelerin canını okuyacağız. Ancak o zaman yollar dürülecek. Ancak o zaman aşılmaz köprüler geçilecek. Ancak o zaman dağlar, dereler, tepeler, kemerbeste ubudiyet içinde bel kıracak, boyun bükecek, geç diyecek. Tepeler dümdüz olacak, dümdüz yerler pürüzsüz olacak. Ama azmetmek lazım. Feleğin vefasızlığına rağmen, semeyin vefasızlığına rağmen, dostun vefasızlığına rağmen, düşmanın tecavüzüne rağmen, süperlerin kinine, nefretine, gayzına rağmen söz verecek ve dönmeyeceksin. Senin adın bu dönmeyen. Senin içinde dönenlere hakkı ayak tanımadılar. Sen olduktan sonra dönenin adı mürtet. Mürtet. Men yertedde minkum an dini fesevfe ye'tillâhu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Gözüne kurban olduğum, gel o cemaat sen ol. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyorlar. Allah onları seviyor, hayır. Onlar da Allah'ın delisi. Resulullah'ın delisi. Kur'an'ın delisi. Men yertedde minkum. Dönerseniz Allah diyor ki sizi de işe yaramayan eski üskü hirpani bir elbise gibi alır bir kenara korun.
Başa geçirilebilecek yeni bir elbise getiririm ben. Yeni bir urba korun. Yeni bir tip, yeni bir stil, yeni bir ruh, yeni bir mana. Muhammed'in imanı. Vasfı. Onlar Allah'ı severler. Allah da onları sever. Yüzü yerdedirler. Mahviyet içinde. Mütevazi, tevazu kanatları yerlere kadar inik. Küfre karşı burunları bulutlar kadar dik. Tevazu kanatları imana ve mümine karşı yerlere kadar inik. Burunları küfre karşı bulutlar gibi dimdik. Öyle bir cemaat getiririm diyor. Eskiyi kenara atarım. Ben Aziz-i Cebbar'ım. Yeniyi getirir yerine koyarım. Yücahidûne fî sebîlillâh ve lâ yehâfûne levmete lâim. Yolun delisi, yolumun delisi, yola çıkar ve mücadele ederler. Kınayacaklarmış, alaya alacaklarmış, istihza edeceklermiş, kale bile almazlar. Umurlarında değildir. Vicdanlarınızla kalibrasyon yapıp yerinizin gerçekten burada olduğunu inşallah tayin etmişsinizdir. Ben tembih edinceye kadar belki yerinize dönüp bakmamıştınız. Ama ayetin ortaya koyduğu kıstaslarla siz de vicdanınızı kalibre edin. Frekansta doğru sesini bulmaya çalışın. Ve zannediyorum o ses dalga dalga gidecek. Men yerteddeden sonraki o dört cümlecik içinde sizin hakikatinizi, düşünce hakikatinizi, ruh hakikatinizi, mana hakikatinizi soluk soluk vicdanınızı üfleyecektir. Evet buyuz. Evet biz oyuz. Serlevha yaptığım ayette onu ifade ediyordu. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Allah'ı anmadan, Allah için olmadan, çarşı pazar ve ticaret, dünya mal menal, makam mansıb, hiçbir şey onları alıkoyamaz.
O yiğitleri bu nur ayetinden bir ayet atlayarak gelen üçüncü ayet. Nur ayeti sizin dünyanızla alakalı bir ayet. Onun altındaki ikinci ayet fi buyutin ezinallah. Mabetler kapanabilir. Mescitlere giden yolları pas tutabilir. O kapılarda da paslı kilitler bulunabilir. Ama bir kısım evler olacak. Her şeye rağmen apaçık devam edecek. Allah'tan izin var o evlere. Fî buyûtin ezinallah. Ferman var. Açık olacak o evler. Mescit haline getirilen evler. İnanmış başların içinde secde ettiği evler. İnanmış sinelerin Allah diye inlediği evler. Mescidin fonksiyonunu eda eden evler. Nur ayeti, ev ayeti, evler ayeti ve sonra erler ayeti, yiğitler ayeti peşi peşine. Ricalun la tulhihim, erler. Size demiştim, tamamı hifzimde yok. Kalk yiğitim uykudan, kalk kibarımdan alan. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salah. Yehâfûne yevmen tetekallabu fîhil kulûbu vel absâr. Onlar hesaplarını bir şeye bağlamışlar. Gözlerin ve kalplerin döneceği o günden çok korkuyorlar. Hesaptan, Allah'ın azametinden, sırattan, defterlerin uçuşmasından, kefelerin birinden birinin ağır basmasından, bütün hesaplarını oraya bağlamışlar. Ve gözleri dönmüş, bakışları bulanmış, başları dönüyor, kalplerinde burkuntu. İşleri bu zaviyeden ele aldıklarından ötürü hiçbir şey onları vazifelerinden alıkoymaz ki. Bakışları başka, zaviyeleri başka, değerlendirmeleri başka, ölçüleri başka. Siz başkasınız. Gelin o başkalardan olun. Hani Allah'ın sizi siler, yerinize başkalarını getiririm dedi. İşte o başkalardan olun. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Dilerse sizi götürür, solmayan, pörsümeyen, yaprak dökmeyen, hazan mevsiminde bile çamlar ve çınarlar gibi yemyeşil salınıp duran birini getirir. 20. asrın minaresinin başında durmuş, Veya Hicri 14. asrın minaresinin başında durmuş, sureten medeni, sireten endeni, mabetten mescitten uzaklaşmış insanları camiye davet eden çağın müezzini seslenirken, size seslenirken öyle diyor. Veya sizin gölgeler olarak önünüzü alan, Hakka ulaşmanıza engel olan kimselere, ey mezarı müteharrik bedbahtlar, gelen neslin önünde durmayın, çekilin, mezar sizi bekliyor. Ta hakaik-ı Kur'aniyeyi kainat üzerinde temevvüç saz edecek olan nesli cedid gelsin. Nesli cedid gelsin. Nesli cedid gelsin. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Allah dilerse bayatlamış, pörsümüş, hazan görmeden yaprak dökmüş, düz yollarda yolunu şaşırmış, derbeder ve perişanları bir kenara iter ve nesli cedidi getirir. Hareket eden mezarları bir tarafa iter. Canlı cenazeleri bir tarafa iter. Cibril gibi geçtikleri yollara hayat saçan canlıları getirir. Ben sizin çehrelerinizde o neslin rüyalarını görüyorum 30 senedir. Benden de bir 30 sene öteye gitseniz, 60 sene öteye gitseniz, 70 sene öteye gitseniz, sizin öyle rüyalarınızı gören kimseleri göreceksiniz. Ve bütün bir hayat boyu elinde incelerden ince iğnesi ve incelerden ince bir dantelanın başında her gün bir iplik çekerek, çok şükür dantelamıza bir ip daha kazandırdık diyerek sizin yolunuzu bekleyenler olmuş. 80 küsür sene kurduğu ağın başında sizin yolunuzu bekleyenler olmuş. Mezarda bekleyenlerin haddi hesabı yok. Hz. Muhammed'e kadar bunlar o kadar çok ki sallallahu aleyhi ve sellem. Sayamam ben bunları. Yolunuz beklenmiş. Gelin bu yollara, yolsuzlaşan yollara yeniden onun onurunu ve şerefini siz kazandırın. Vediye-i senada, seniye-i vedada sürçülisan oldu. Seniye-i vedada sizi bekleyenlere, size diyecekler bir gün orada. Ve zannediyorum o gün sizin bestenizi söyleyenlerin başında da Allah Resulü gelecektir. Tela'al bedru aleyna min seniyyatil veda diyecekler.
Onun Medine'ye girdiği gibi İslam'ın onurunun kendisine kazandırılması, şerefinin kendisine kazandırılması tepesine ulaşacaksınız. Bu arada siz bir zaman şanlı soyunuzla ona Seniye-i Veda türküsü çaktınız. İkinci destanı da ruhaniler bir dönemeci tutup size söyleyecekler. <laughs> Yola, yollara kaybettiği şeref ve onuru iade edeceksiniz. Onur iadesinden bahsediliyor. Yakın tarihte gazetelerde, parlamentoda onur iadesinden bahisler açılıyor. Yollara onurunu siz iade edeceksiniz. Köprüler sizinle şereflenecek. Yollar sizinle şereflenecek. Bağlar, bahçeler siz bülbül olacak. Ve güller sizinle şereflenecek. Yeniden onuruna kavuşacak. Ama çok çetin olan bu cennet yolunda dikenlere takılıp kalmayacaksınız. Ayağıma diken battı diye oturup onu çıkarmakla meşgul olmayacaksınız. Yahu bu da geçer diyeceksiniz. Yolun sonuna varacağınız ana kadar kendinizi düşünmeyeceksiniz. Ağustos böceği sizlere seslenmenin ettiği ilhamlarla bana çatlayıncaya kadar öten insan imajını ilham etmiş. Çatlayıncaya kadar, çatlayıncaya kadar öteceksiniz. Ötecek, hakkı hakikate tercüman olacaksınız. Allah Resulü yollarda sallallahu aleyhi ve sellem hiç yılmadan, usanmadan, herkes ve her şey vefasız. Biraz evvel kapıların kapanışı bugünkü dersin getirdiği şeylerdi, düşündüğüm, taşındığım şeyler değildi. Ara sıra göğsünü gerip onu himaye eden Ebu Bekir de olmasa yollar ne çetin, ne amansızdı. Hadiseler ne imansızdı.
Ara sıra o ona karşı bir kalkan gibi dikilir. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ. Adam Allah birdir diye öldürecek misiniz? Kaldı ki apaçık bürhanlarla, delillerle peygamber olarak geldi bu size. Bu söz tarihte ilk defa Hz. Ebu Bekir tarafından söylenmiyordu. Hz. Musa'nın başına çullanırken, Firavunca düşünce, Hz. Musa da İslam'ın sesi ve soluğu boğmak isterken, ah talihsiz, adını bile bilmiyorum. O talihsizlenin. Ama Kur'an ona mümin ali Firavun diyor. O şeref sana yeter. Bu Allah şahit. O Ebu Bekir kadar sana da aşığım. Allah şahit, sana da aşığım. Hazreti Musa'nın sesini, soluğunu küfür kesmek isterken ileriye atılıyor ve şöyle diyordu. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Bu Firavun'un amcazadesi, Sarra validemizin veya Asya validemizin kardeşiydi. Orduların kumandanıydı. Dinini ketmetmişti. Ama belli bir noktaya gelince Sıddık Süleyman gibi yeter be artık, canım üstadım diyecek, ileriye atılacaktı. Yeter be diyordu. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ. Aradan binlerce sene geçiyor. Hiçbir şey değişmiyordu. Aynı naşir, aynı peygamber ve aynı çullanma, aynı boğma teşebbüsleri, aynı nuru söndürme teşebbüsleri ve mümin Ali Firavun o devreye göre Hz. Muhammed ölçüsünde büyüklükle aynı sözlerle أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Rabbim Allah dediğinden dolayı öldürecek misiniz? Dünyanın çeşitli yerlerinde müminlerin günahı nedir? Kendi bozulan Sofya'daki küfrün müminlere karşı reva gördüğü o zulümlere esas teşkil eden şey nedir? Rabbi Allah demeden başka günahsa günahları var mıydı bu insanların? En yekûle Rabbi Allah'tan girdim ben oraya. Bin bir hadise veka ile diken değil çengeller gibi, ayağına da değil kalbine saplanıyor Hazreti Ebu Bekir'in. Fütursuz olan hadiseleri sadece Allah'ın icraatını derin bir hayret ve bir hayranlıkla seyrediyor gibi seyrediyor. Ey Rabb ma ahlemeke diyor.
Ben de çok defa dilimin ucuna kadar geliyor ama o sözü söyleyecek yürek bende yok. Ey Rab ma ahlemek. Ey Rab, mazlum inliyor, mağdur inliyor, mahkum inliyor. Zalim mazlumun iniltisini ney gibi dinliyor. İnleyen inliyor, derisi yüzülen de yüzülüyor. Başkası bir başka sevdada. Ne kadar halim selimsin sen Allah'ım. Ey Rab ma ahlemeke diyor. Ey Rab ma ahlemeke diyor. Ne kadar halim selimsin. Allah'ın bu imhali, mehil vermesi, Akif'i bile merhumu o kadar şirazeden çıkarır ki, sözlerinde isyan vardır ve onun için ağzım kurusun der bir yerde. Tecelli etmedin bir kere cemalinle, 350 milyon, 1 milyar bugün, 1 milyar ruhu öldürdün celalinle, oturmuş eğlenirken haşa senin zevalinle, nedir ilhad-ı imhalin bu samit infialinle, nedir ilhad-ı imhalin bu samit infialinle, nedir İslam'ı tenkilin bu müstecel nekalinle? Sonra da şöyle der, sus ey sersem, durmaz cihanın seyri mutadı, ne sandın ve en leyse lil insani illa ma sa'a vardı. Ne sandın? İnsana sayinden başka ne vardır? Yollara takılınıp kalınıyorsa şayet, yola adab erkanı sen öğreteceksin. Yol geçilmiyorsa geçip göstereceksin. Ve şayet İslam dünyası inliyorsa bu iniltiyi sen keseceksin. İnsana sayinden başka ne vardır? Diyecektir. Onu da isyana sevk edecektir. Ağzın kurusun, yok musun ey adlı ilahi diyecektir. Evvela istiğfar edecek, sonra adeta çileden çıkan, ızdırapla hezeyana giren dev şair. Ağzım kurusun, yok musun ey adlı ilahi diyecektir. Tasih gerekirse ey rahmeti ilahi demek daha uygun olacaktır. Çünkü Allah eğer adaletiyle hükmedecek olursa yeryüzünde hiç kimse ayakta kalamaz. Çünkü biz öyle şeyler ettik, öyle şeyler karıştırdık ki adilane bir muhakemede bize hakkı hayatın tanınması mümkün değil. Biz Allah'ın rahmetinden, Allah'ın adaletinden rahmetine sığınıyoruz. Allah rahmaniyet ve rahimiyetiyle bize muamele ihsan eylesin.
Yol dikenli dedim. Henüz mekarihi geçemedim. Huffetil cennetu bil mekarih. Ne kadar arz edecek şeylerim vardı. Fakat saatin dakikaları geriye sayıyor. Ömrümüz gibi. Ben de bu 5-10 dakikayı değerlendirmeye çalışacağım. Geriye sayan ömrünüzü değerlendirme mecburiyetinde olduğunuz gibi.